Gani! Ayşe bir soğuk su getir bana kızım.
Hemen Burhan Bey.
Buyur Burhan amca.
Geç bakayım şöyle karşıma. Ablan hasta diye erteledik ama seninle halledilecek bir hesabımız var. Onu bir görelim.
Ne oldu ki?
Ulan sen ne utanmaz ne ahlaksız adamsın be. Koskoca Burhan Evliyaoğlu senin yüzünden müşterisini dolandıran adam durumuna düştü. Hiç utanmadın mı ha? Hiç utanmadın mı?
Ne yapmışım ki Burhan amca?
Ulan daha ne yapacaksın be? 200 liralık malı 400 liraya satmışsın. Senin bu yaptığına hırsızlık denir. Tüh! Yazıklar olsun sana be. Bak ablanın hatırı için seni göndermiyorum Kayseri'ye. Yoksa bir saniye düşünmez koyardım seni kapıya.
Şimdi Burhan amca bir yanlış anlama var herhalde.
Ulan daha ne yanlış anlama olacak? Elin turisti kameraya çekmiş seni. Sana güvendim. Mağazanın kasasını eline verdim. Sen ne yaptın? Elini cebime soktun. Adıma kara çaldın, şerefsizlik yaptın. Neyin eksikliği de yaptın ha? Neyin eksikliği de yaptın?
Ben...
Ne? Söyle bana niye yaptın?
Burhan Bey bir şey söyleyebilir miyim? Ben para istemiştim Gani Bey'den.
Ne?
O da bende yok ama kasadan alırım. Sonra maaşımı çekince koyarım dedi.
Bir dakika, bir dakika. Parayı sana mı verdi yani?
Evet. Annem biraz rahatsızdı. Tedavi için para gerekiyordu. O yüzden yani.
Allah Allah. Kızım niye benden istemedin? Ben ne güne duruyorum?
Geçen ay da fazladan para vermiştiniz. Yine isteyemedim. Utandım.
Ayşe için yaptın öyle mi? Evladım iyi güzel de bir müşteriyi kazıkladın oldu mu yani? Bu mu bulduğun çare?
Ya o gün kasada para yoktu Burhan amca. Ayşe'ye de çok acil lazımmış. Yani haklısın aslında, ben çok özür dilerim.
Ayşe, bak sana iyilik yapayım derken bana zarar vermiş oldu çocuk. Olmaz ki evladım. Bir daha neye ihtiyacın olursa önce bana geleceksin. Tamam mı kızım?
Baş üstüne Burhan Bey.
Sen de bana haber vermeden adım atma bir daha. Nedeni ne olursa olsun hile hurda yok bizim kitabımızda.
Peki Burhan amca.
Hadi çıkın ikiniz de.